Artık kaç zaman geçtiyse hani şu bayram muhabbetine zaten video çekemedim. Hani bu The Angel en son cehennem gibi bir şeyin içine düştüydü, sonra ne olduğunu görmediydik falan. Ama hani çok uzun zaman geçmiş hani en son Angel'ı okuyalı. Gerçi kırk sekize kadar ilerletmişler, normalde The Angel başlarda geliyordu. Neyse hani hem işte sonlara koymuş olmaları hem araya bayramın girmesi falan uzun süre oldu yani The Angel okuyalı. The Angel by Paul Gustavson. Dik düşüyor. In saving four, girl, four girls from being sacrificed by hideous ghouls in the Blue Ridge Mountain Caverns. The ground suddenly falls from below the angel and he plunges into the abyss. Miraculously, he manages to get hold of a jutting rock. Jutting rock bu oluyormuş. Stopping his fall but a few inches from an underground stream of molten lava. Bu erimiş lav mıymış A Q? E, su gibi bu. That was the closest call I've ever had. Yani çok da tribe girmedik şuraya okurken. Hani bunun suya benzemesinden çok hani son anda kurtuldu dediler. İşte The Angel'ın kendisi de ama hani bu kadar ölüme yaklaştığımı ben cidden hatırlamıyorum falan deyince bir kere de hani o iyice böyle vurgulamış oldu ve böyle bir vurguyla daha önceden karşılaşmamıştık. Of evet falan hmm, falan olduk yani böyle. Yani cidden çok kıl payı kurtuldu falan olduk. As he climbs up the precipice, a huge shadow falls across the angel. Reeling, suddenly the angel is confronted with huge towering monsters moving about him. Şurada ilginç bir olay var. Burada niye birinin suratı var? Şundan bahsediyor. Burada bu, burada birinin suratı var değil mi şu an? Niye var? Bu bunları falan mı yönetiyor? Çok esrarengiz. eleven forty-nine. Ever increasing in numbers, the weird creatures move closer and closer to the angel, striking out at him with sharp, hideous claws. Jesus, bayağı büyükler yalnız. They're after me all right, and it looks like my finish. I'll be hanged if I know what to do. It will take an army to put down just one of them. Aynen bayağı büyükler. Metin ikideki devler ülkesine gitmiş gibi bir şey bu şu an. Yeah, you'll have to take me first. Realizing that his end has come, the angel strikes out recklessly. Uçmaya başladı. Bu normalde uçamıyordu. Facing death in every move as he counterattacks.
Hani son sayıda bize demişlerdi işte yeni Angel'ın yeni bir yeteneği var, artık uçabiliyor falan diye. Ama aslında en ilk sayıda da vardı. Sonra onu The Angel'dan almışlardı. Şimdi geri getirdiler bence. You haven't got me yet. Etti adama taş atıyor. Adam dediğim şeylere, ghoul'lara. Neydi bunların adı? Gulyabani miydi? The angel's cape catches on the claws of one of the monsters. A powerful hand closes about him. And in a few seconds the angel falls limp. Şunun şu ellerin kokusunu tahmin edemiyorum. eleven fifty. Their victim caught in their grasp, the monsters strangely remain in their last <clears throat> active position, as if stricken by a rigor mortis. Hours pass before the monsters of the subterranean world begin to move. Subterranean bu ne demekti lan? Kelimeyi biliyorum ama şu an aklıma gelmiyor. Through a thick engulfing mist they make their way to a narrow path along the side of a seemingly bottomless pit. Jesus fucking hell. Hani şimdi bu hani bir açıdan görüyoruz, o açıdan bu o devleri böyle görebiliyoruz falan. Ama büyük ihtimal daha demin yukarıda dediğim yerde uzaktaki bir devdi falan hani. Aynen, hani şu çizimden böyle onların bu tarz çizimlere kalkıştığını anladım. Hani böyle çok uzaktan görülüyorlar, işte aralarında sis var, bok, püsür falan. Bunlar tam böyle dev gibi görünmüyorlar ya da ghoul işte. Böyle bir sisli, bulanığımsıymış gibi görünüyor falan. Çizerler bunu çizmeye çalışmışlar. O en baştaki o dediğim o surat, işte bu surat kimin suratı, bunları yönetiyor mu falan dedim. O da bence gayet normal bir ghoul'du. Öyle. Şuralardan falan da oradaymış, pardon. The leader suddenly motions to the others and points ahead. Before them rises a monstrous city built on the side of the pit, building upon building towers out of sight above and below them. Jesus, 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 Jesus. Yani gerçekten. eleven fifty-one. Weird cries blow through the mysterious world below the crust of the earth. A scythe monsters enter their city. As the earth, as the monsters enter the city. Jesus fucking hell. Şöyle yanlış okutuyorlar ya bana, şu E ile şu S diye okuma şeyimiz var mı Allah aşkına? İhtimalimiz. E ile S'nin arasındaki fark S ile T'nin arasındaki farkla aynı I Q burada.
Bir tane daha yaklaştırmayalım. Tamam. Proudly the one carrying the angel shows him to the to the others gathering about him. A trapdoor is opened in the street, and the angel is dashed into a dark dungeon. Upon awakening, the angel finds himself being nursed by a beautiful girl dressed in the attire of ancient Greek. Bence bu kadın kötü birisi. Understanding Greek, the angel is able to talk to the girl. Greek, understanding Greek. Angel, sen nesin I Q lan? What the hell are you? Jesus fucking hell. How long have I been here? Many days. At times I thought you will not leave. Ee, bir şey diyecektim. Greek, Greek şunlar da büyük ihtimal böyle mitolojik yaratıklar falan var. Tamam. eleven fifty-two. But you, how did you get here? You speak a language that has been dead for several thousand years. Ancient Greek konuşuyor. Sen kaç yaşındasın lan The Angel? The Angel'a dair ilginç şeyler öğreniyoruz şu an. Greek konuşabiliyormuş ve ne bileyim. Ben niye Greek konuşabiliyor? Bilmem kaç senedir ölü olan bir dil falan. Bence bu The Angel en sonunda cidden böyle bir mit- mitolojik yaratık gibi bir şey çıkacak. Aslında o Yunan bölgesinden çıkıp Amerika'yı bulmuş olacak bir şekilde falan. Aynen. That was cool yani. And you dress in the same manner. Anam hani şey gibi giymiş. Gerçi bilmiyorum. Kadınların düğün elbiseleri böyle değil mi? Mesela özel gün elbiseleri diyeyim falan. Ama neyse, şu ayakkabı, sandalet artık. Sword and sandals. Geldi aklıma onun müziği. Yani bu sandallar herhalde antik Yunan dediğimiz olaydan da gayet bugün de giyiliyor bu tarz şeyler. four thousand, four thousand years ago, these monsters ravaged our land until it was virtually annihilated. Jesus. Bu kız böyle tanrı gibi bir şey lan. Boku yedik oğlum, ne okuyoruz lan biz şu an, iyi anlamda diyorum, hani her ne kadar ses tonum ya da tipim öyle göstermese bile çok enteresan şeyler hissediyorum şu an. Finally, all the powers allied and they were able to drive these monsters back into the core of the earth and seal their exit. In the turmoil, I was captured and managed to survive. four thousand years? It seems incredible. Tamam, The Angel eskilerden gelmiş biri olsa bile dört bin yaşında ya değil ya da düpedüz yalan konuşuyor. Şu kıza bir sebep göremiyorum. üç bin dokuz yüz yaşında olsun. Hadi. Yes, but true. Here I can live until eternity without changing. But should I go out into the sunlight, I will become a skeleton in a moment. Bu da ölecek çünkü ölümsüzlük bir lanettir. Herkes ölümsüzlüğü ister ama aslında ölümsüzlük bir lanettir. Bu çok klasik.
Batı edebiyatı topiklerinden biri. Hikayenin sonunda bu kadın ölecek. Aynen. Well, not a very pleasant outlook on life. Kadın Angel'ın hayatını da kurtaracak bence. Çünkü The Angel, öyle demeyeyim. The Angel tam böyle günü kurtaracakken bir şekilde hazırlıksız yakalanacak bir şeye karşı. Bu kadın kendini feda edecek. Bu kadın zaten gün ışığının dışına çıkamıyordu. Ghoul'larla yaşamaktan sıkılmıştı dört bin sene boyunca falan. Bu kadın da mutlu mesut olmuş olacak. The Angel da maceralarına devam edecek. Abdullah, ne kadar zeki bir insansın lan. Daha hikayenin sonunda değiliz. Sen sonunu söyledin bize. Bazen. Bazen. Well, not a very pleasant outlook on life and no chance to escape from here. For you there is. Lady, it will take more than a man to escape from here. A lot more. Wait, I will help you. Your clothes are torn and wrecked. Here is something you can wear. It belonged to Mercury, and wearing it, you will be able to fly faster than the most powerful eagle. Jesus fucking hell. Demek buymuş lan uçabilecek diye kastettikleri. Well, there is no harm in trying, but how will I be able to fight these monsters so they won't follow me? You must tire them. Once you have done this, a state of paralysis falls over them, which takes hours to wear off. How you will be able to do it, I do not know. Hmm, say, what's that noise about? fifty-three. Olmuyor. A moment later, beams of sunlight pour through the small opening at the top of the dungeon. Aşağısı yok. Sunlight, these monsters will do anything to reach its source. Once in it, they turn to destruction, worse than the greatest war would cause. You must stop them. You must. Bir saniye. Bir saniye. Okay, but I'm taking you with me. No, I will leave here also by another exit. Raising his arms, the angel zooms upward with lightning-like speed. This is pretty good. Say, I wonder what she meant by saying she was going to leave by another exit. Acaba, acaba. Abdullah'ın güzel tahminlerini duyduktan sonra acaba ne olduğunu hala düşünüyoruz. I'm not saying ki yani hiçbir şey. Good heavens! Looking down, the angel sees the horrible remains of what was but a moment before, a beautiful girl. The sun's rays turned her into a skeleton as soon as she stepped into them. Jesus. Yani benim tahminim hatalı çıktı çünkü kız The Angel'ı kurtarmak için kendini feda etmiş gibi olmadı. Ben Walter White falan bir şeyleri düşündüm herhalde. Breaking Bad falan. Spoiler verdim mi? Verdim herhalde. Hiçbir şey yokmuş gibi de devam edeyim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
You blood curdling animals, the angel kudurdu şimdi. You've caused her life to be nothing but a living death. You never do it again if it takes my last breath to see that you don't. His eyes cooled. <clears throat> His eyes cold, not cool, and sharp. The angel dives off the building, gaining momentum every second as he streaks for the monsters swarming near the beam of sunlight. Striking like a thunderbolt, the angel sends the monsters sprawling in every direction. Şurayı okuduk değil mi lan? Aynen. In a short time, the angel turns the city into a turmoil of terrorizing horror. Okay, eleven fifty-five. Oh no, you're going down. Etti. Adam bir taş attı. Striking at random, the angel sends monster after monster tumbling into the abyss. Ya da buna taş attı da buna çarptığı için düştü gibi bir şey mi oldu? Şunun anlamını çözemedim. Suddenly the walls of the subterranean hollow begin to tremble. Those monsters falling into the pit must have started an earthquake. Tons upon tons of rock crash downward upon the towering city of monsters, carrying its rem- remains into the depths of the abyss. Rem- remnant. Ne bir kelime vardı. Carrying its, öyle bir kelime vardı. Şu, şu aralar ya yok ya da bu da gerçek İngilizceye giriyor. Daha doğrusu İngilizce'de böyle bir kullanım da var. Gerçek İngilizce değil bu. Normal bildiğimiz İngilizce. Remnant or remnant gibi bir kelime vardı. Hani kalıntı dediğimiz bizim. Its remains. Böyle de oluyormuş ama eski bir İngilizce'de olmuş olabilir bu. bin dokuz yüz kırklar diyeyim. Şurada bir yazı görmüyoruz. Devam. eleven fifty-six. Bir tane daha yaklaştırsak olmuyor. Zooming and dodging death at every moment, the angel soars higher and higher. Etti, iyice yukarılara çıkıyor. Nearing safety with every thrust of his powerful arms. The rays of light are getting less. The opening at the top must be closing. I hope I'm not too late. As the mountain caves in upon the small opening, the angel streaks through it, barely seconds before certain doom. O görüntü şuymuş, son anda çıkmış.
Dışarı and leaving behind him another of his terrifying adventures. Another episode of The Angel will appear in the next issue of Marvel Comics. Artık uçabiliyor. Büyük ihtimal bu üstündeki kıyafeti giymeye devam edecek. Ya da o kendi The Angel kostümüyle birleştirecek ama hani The Angel kostümü yırtıldıydı falan. Bence o sembolik olarak artık o kıyafetin vakti bitti, artık yeni bir kıyafet gibi bir anlama geliyor. Bence bundan sonra bunu giyecek. Böylece ne olacak? İyice memeleri falan görünüyor. Daha seksi bir şeyimiz de oldu. Onun dışında bir şey yok. W elli yedi. Hadi görüşürüz.